Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Monster laptop aldık, kutu açılımı yapacağız. Biraz özelleştirdik Monster'ımızı. Fiyatı şöyle göstereyim öncelikle. Fiyatı merak edeceksinizdir. yedi bin sekiz yüz, yedi yüz T L. yedi bin yedi yüz. yedi bin altı yüz doksan dokuz diyorlar da ben de hiç sevmediğim şeyler onlar.
Yuvarla yedi bin yedi yüz.
Yani yuvarlayın yedi bin. Hatta daha fazla yuvarlayıp sekiz bine çıkabilirsiniz. Şimdi cihazımızı biz özelleştirdik. Öncelikle modelinden bahsedeyim. Zaten başlığa modelini genellikle koyuyorum. Faturamızı yırtmadan çıkartalım şuradan. Şöyle göstereyim size. Aldığımız tarihte şu. Bakın hangi tarihte almışız? on üç sıfır yedi iki bin yirmide almışız. Abra A yedi V on iki bir nokta beş. Biz bunu endüstriyel projeler, yani yeni inşaatın, e, bir müdürü var. Çizim, dizayn müdürü. Onu aldık. Yani bu cihazı genel anlamda oyun için kullanmayacağız. Çizim, yani iş amaçlı kullanacağız, onu söyleyeyim. Şimdi cihazımızı açmaya başlayacağız. Cihaz biraz kabarık duruyor. Monster'ın kendi kutusu ve bir çanta var içinde. Evet, birinci katı açtık. Şöyle içindeki çanta. on yedi inçlik çanta. Laptopumuz on yedi inç çünkü. Adamlar hem ucuza laptop satıyor hem de yanında çanta hediye gönderiyorlar. Adamlara gerçekten bu yüzden teşekkür ediyorum. Hani diğer laptop markalarında ben bunu görmedim.
Casper'da, Casper'da da sitesine ekleyince yüz T L falan bir fiyat çıkıyor bunun.
Casper'da da var. Hmm, bu ücretsiz yani yanında geliyor.
Ücretsiz olması gibi veya otuz kırk T L bir fiyat var bildiğim kadarıyla.
Yani çantasında çok bir şey yok aslında. Çok bir esprisi yok. Adamlar basit bir çanta yapmışlar. Yani şu iki tane şey var. İki tane göz var gibi görünüyor ama tek göz. İkisi de aynı yere açılıyor, öyle söyleyeyim. Çantadan çok bir şey beklemeyin. Ama laptop taşımak için ideal yanınızda. Çanta yani çok beklentiniz olmuyor. Ben açıkçası çantasını çok beğenmedim ama hiç yoktan iyidir. Bakın şöyle tek şey, çanta incelemesi de olmuş olsun. Bir de şurada önde bir gözü var. Adaptör koymak için sanırım burası. Yani bunu laptop dışında farklı bir amaçla kullanacaksanız pek güzel değil açıkçası. Pek bir esprisi yok. Bunu kenara alalım. Şimdi gelelim laptopumuzun kutu açılımına. Evet, bir kutudan çıkardık. Bir kutu daha çıktı yanında. Gayet güzel, korunaklı bir şekilde geliyor. A yedi V on iki bir nokta bir diye geçiyor. V on iki bir nokta beşin genel anlamda özelliklerine bakmak gerekirse cihazımız i beş, onu söyleyeyim. i beşin onuncu nesli var. Biz ekran kartı ve, e, RAM'e daha, e, bütçe ayırabilmek için i beş cihaz aldık bu sefer. Genelde biliyorsunuz i yedi alıyorduk cihazlarımızı. Şimdi cihazımızı kutu, bu kutusundan da çıkartalım. Şimdi Monster'ın da sevdiğim bir şey daha var. Öğrenci indirimi var bu adamlarda. Öğrenci indirim yapıyorlar. O yüzden seviyorum. Monster bilgisayarları genelde kullanırım. Şık oyun bilgisayarları üretiyorlar ve fiyat performans ürünleri. Hani bu fiyata, e, daha üst özellikli bir laptop alamazsınız, öyle söyleyeyim size. Bizim cihazımızın özellikleri, e, i beş onuncu nesil, yani on bin üç yüz işlemcisi var bunun. Onun yanında e, ekran kartımız iyi. Ekran kartı olarak G T X bin altı yüz elli var. Daha önce T I alıyorduk. Bu sefer bütçemiz biraz daha düşük olduğu için T I modeli almadık. Adamlar şöyle bir kılıf koyuyor bakın üstüne. Bez. Bayağı bir korunaklı bir şekilde görünüyor. Artı bir de şöyle e, beyaz bir şey sarmışlar yine. Ekran zarar görmesin diye. Ekran çerçeve oranı mükemmel. Ben bunu çok seviyorum ekran çerçeve oranı olarak. Bu sefer on yedi inçte biraz daha fazla kullanmışlar şunları.
Aynen. Diğerinde şey vardı sadece. Klavyeyi korumak için bir şey vardı o kadar.
Aradaki. Aynen öyle. Şimdi gelelim ekrana. Bakın ekran benim bunda en sevdiğim şey. Çünkü ekranı çok güzel, ince. Ve bunun dizayn departmanında bizim bir yeni gelen müdür yardımcısı kullanacağı için e, ekran çerçevesi ince. Adam hem masaüstü kullanıyor hem böyle dizüstü kullanıyor. Evinde de çalışması gerektiği zaman ortaya dizüstü veriyoruz. Bunu da kullanıyor. Şimdi gelelim genel özelliklerine. Hakan laptopunu size böyle göstersin, hem açsın. Ben de size laptopun genel özelliklerinden bahsedeyim. on altı gigabayt RAM'imiz var. iki çarpı sekiz olmak üzere. E, D D R dört RAM kullanılmış arkadaşlar bunda. bir nokta iki voltluk. E, iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz SODIMM diye geçiyor bu RAM.
S S D
E, RAM hakkında bir şey demek istiyor musun Hakan? RAM'in markası belli değil yalnız. Monster ne kullandığını bize söylemiyor.
Ee, aa, onu bilmiyoruz.
Onu bilmiyoruz.
Laptopun şarjı yok.
Hı hı.
Ee, onu açıp birazdan gösteririz olmadı.
Şimdi kutu açılımını yap-, yaparken bir de kutu içeriğini gösterelim. Özelliklere değiniriz.
Kutu içeriğini göstereyim.
RAM'dan bahsettim. on altı gigabayt iki çarpı sekiz D D R dört RAM'imiz var. İşlemci olarak i beş onuncu nesil on bin üç yüz H işlemcisi var.
H işlemcisi var.
Ee,
Ee, bu da, bu da dört çekirdek sekiz core'luk, sekiz thread'lik bir işlemci. Ee, yani güzel bir işlemci.
yeni yani güncel bir işlemci olması nedeniyle önemli.
Aynen. Ee, temelde iki buçuk gigahertz'lik şey var, frekansı var. Turbo Boost'la dört buçuk gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Rahatlıkla. Ee,
sekiz megabaytlık bir ön belleğe sahip.
aynen.
Yani dört buçuk gigahertz'e çıkıyor. iki buçuktan dört buçuk gigahertz'e kadar çıkabilen bir işlemcisi, işlemcimiz mevcut.
Şöyle adaptör.
Kutu içerisinde neler çıkıyor? Adaptörü epey bir büyük. Kaç volt kaç amper onu gösterelim hemen.
Renk biraz diğerine göre küçük geldi. Diğer modellere göre.
Ha, diğer modellere göre biraz küçültmüşler. Bana da öyle geldi. Ya kutu içeriğinden pek bir şey beklemeyin arkadaşlar. Çıkanlar bunlar. Aa, burada bir adaptör çıktı. Bu ekstra adaptör mü takılıyor buna? Arkasına bir şey yok.
Takılı mı değil acaba?
Yoksa takalım diye boş mu çıktı? Normalde evet. Adaptör kısmı boş.
Evet ha. Bir şey yapıyoruz. <laughs> Şarjı yok zannediyoruz da takılı değilmiş.
Normalde biliyorsunuz on beş inç cihazlarda, daha önce aldığımız laptoplarda çıkmıyordu. Sökülebilen bir adaptör yoktu. Mevcut üzerindeki tümleşik bir adaptördü. Kutu içeriği bu kadar. Kutu içeriğinden fazla bir şey beklemiyoruz her zamanki gibi. Zaten standart laptop kutusu içeriği.
Adaptörler, kullanım kılavuzu.
Hı hı.
Ee, bir de U S B çıkıyor. U S B'yi göstereyim. O güzel. Şimdi bir tane daha U S B geldi bizim için.
Metal bir U S B geldi. Biz buna işletim sistemi yüklüyoruz genelde.
Aynen. Şöyle çıkartayım.
Biraz on altı gigabaytlık bir flash.
İçinde driverlar var normalde bu flash'ın, biliyorsunuz. Ee, biz buna tabii işletim sistemi yükleyip ne yapıyoruz? Format U S B yapıyoruz bunu. Şöyle gösterelim flash'ını. Ben bayağı beğeniyorum ya bunu. Bir de plastik olan flashları var da.
Ama bu daha güzel metal olanı.
Aynen öyle.
Bayağı
Bir odaklayamadım gitti ya.
<laughs> Şu garanti belgesi.
Neyse kenara koyalım. Garanti belgesi var. Zaten bunun garanti belgesi bakın adamlar üzerine işlemiş adam akıllı. Görüyor musunuz? Bu özelliği güzel yani. Adamlar tam tarihi işliyor. Bir problem yaşadığınız zaman garanti belgesiyle gidiyorsunuz. Zaten biz kutularını atmıyoruz. Kutuları kullanacak kullanıcıya veriyoruz. Yanında bulunduruyor. Bunun yanında Windows on yükleyin diyor.
En güncel sürümü kullanın diyor.
En güncel sürümü de iki bin dört Windows onda biliyorsunuz. En güncel sürümü kullanmanız önemli. Onun yanında başka şey çıkar mı? Vidalar çıkıyor.
Şu iki adet M iki şeyi. Bunu kaybetmemeye özen gösterin. Bunu kaybederseniz bir daha bulamazsınız. Bunlar şey vidaları. M iki e, sıkma vidaları.
O kadar da abartma, illa bir yerden bulunur.
Ha? Ama zor bulunur yani, onlar söyleyeyim de.
Yani.
Kaybetmeye özen gösterin.
Tabii kaybetmemesi. Kutusunun içine koyun, kaybolmaz zaten. Şöyle bir kullanım kılavuzu var içinde. Hem ürünle ilgili detaylı bilgiler yer alıyor. Bunu da okursunuz. Zaten Türkçe. Genelde biz okumayız. Adaptör, pardon bataryası çıkıyor. Adaptörün güç kablosu çıkıyor. Yani pek içinde bir şey yok. Yani bunun dışında şurası boş, onu söyleyeyim.
O taraf boş.
Yani şöyle açmak gerekirse hepsini tek tek. Buradan, buradan ve buradan çıkan şeyleri gördünüz.
Becerler.
Adaptörümüz burada. Özelliklerine değinelim, yine devam edelim. Ee, bunda ekran kartı olarak G T X bin altı yüz elli var. D D R, G D D R altı olarak geçiyor. Ee, ve Nvidia'nın ekran kartı. Ki güzel de bir ekran kartı. Şimdi cihazın genel özelliklerinden bahsettik. İşlemcisine değindik. i beş on bin üç yüz H işlemcisi var. Nvidia D D R altı, G D D R altı, G T X bin altı yüz elli dört gigabaytlık bir ekran kartı var. yüz yirmi sekiz bitlik iki bin yirmi sürümü tabii bu. G T X bin altı yüz ellinin en yeni, yeni sürümü. Ekran olarak on yedi nokta üçlük bir ekrana sahip. Onu da şöyle açalım, gösterelim. Şimdi ürünün genel olarak incelemesini yapacağız. Epey büyük, on yedi inç benim hoşuma gitti aslında. Ee, biraz ağır diğerlerine göre ama, e, biraz daha ekranın büyük olması nedeniyle oyunlarda ve kullanımda size daha rahatlık sağlayacaktır büyük ekran. Ee, ekran on yedi nokta üç inçlik Full H D bir ekran. bin dokuz yüz yirmiye bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ekran. Ee, yüz yirmi hertz I P S mat bir ekrana sahip L E D bir ekranımız. on altı gigabayt D D R dört RAM'imiz olduğundan bahsettim. RAM'in frekansı ise, e, iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz. Bunun yanında beş yüz gigabaytlık bir bunda S S D var. M iki S S D kullandık. Crucial'ın, e, beş yüz gigabaytlık.
Ee, okuma hızı iki bin üç yüz, yazma hızı ise dokuz bin dört yüz. Biz burada bunu bir tek upgrade ettik. Bir de RAM upgrade yaptık diye hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, RAM eğer sekiz ise mutlaka on altıya çıkartın ve cihazınızda S S D okuma yazma hızları bin civarında oluyor. Bunu da arttırabilirsiniz. iki bin üç yüze dokuz bin dört yüz yaptık. Bu daha da artabilir. R G B klavyesi var bunun. FreeDOS, FreeDOS geliyor yani cihaza herhangi bir işletim sistemi yok. Şimdi bir çalıştıralım bakalım, size göstereyim ekranda. Direkt şey açılacak. FreeDOS olarak geldiği için cihaz şöyle bir ekran açılacak. Herhangi bir boot edemeyecek kendine. Okey diyelim. Yani şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Buna işletim sistemini yüklemeniz gerekiyor. İçinden çıkan flash belleği ya da kendinize bir flash bellek ayarlayıp en güncel, e, Windows onun iki bin dört, e, versiyonunu indirip kurulum yapabilirsiniz. Şöyle çerçeve ekran oranını da size göstereyim. Özellikleri zaten burada özet olarak da görünüyor yine. Ben oyuncu laptopu olarak Monster seçiyorum. Eğer bir oyun bilgisayarı alacak olsaydım da laptop yine Monster üzerinden giderdim. Hem yerli bir marka hem de, e, yani fiyat performans ürünü cihazlar sunuyor bize. Taşınabilir olması nedeniyle benim oldukça hoşuma gidiyor. E, fiyat olarak da yine makul fiyatlar diyebiliriz şu anki piyasaya göre. Yalnız normalde tüm elektronik cihazların fiyatı pahalı. Bunu açıkça söylemek gerekir. Çerçeve inceliği oldukça hoşuma gitti. Şimdi cihazı donanımsal olarak inceleyelim. Hangi giriş çıkış birimlerine sahip olduğunu. Cihazımızı ben kapattım. Şimdi donanım giriş çıkış birimlerine bakalım. Şuradan bir menteşesi var. İki tane menteşesi var. En köşesine yapmışlar. Cihazın şu metal hissi veren bir plastik anladığım kadarıyla. Ama metal hissi veriyor, onu söyleyeyim. Normalde biliyorsunuz sadece tek göz var bunlarda. Ekstra şuraya ayrıca şey koymuşlar. Şimdi cihazı önümüze alınca sağ tarafında kalan portları inceleyelim. Başlayalım. Şu tarafına baktığımız zaman cihazımızın bir adet U S B üç sıfır olduğunu görüyorsunuz. Bir de U S B Type-C var. Bir de micro S D girişimiz mevcut şurada. Şöyle çıkartayım. Şöyle de bir aparat var. Ama bu micro S D girecek aparat değil. Sadece boş. İçine toz vesaire girmesin. E, kullanmadığımız zamanlarda o deliklerden içerideki yuvalara, pinlere toz dolmaması amacıyla koyulmuş bir, e, micro S D aparatı. Boş bir aparat yani. Herhangi bir şekilde kullanamıyorsunuz bu aparatı, onu söyleyeyim. Şimdi cihazımızın giriş çıkış portlarını bu taraftan gördük. Burada bir adet Type-C, bir adet U S B mavi olan üç nokta bir, bir de micro S D girişi, bir de şurada havalandırma deliği mevcut. Ön tarafına geldiğimiz zaman burada bir ledleri var. Bakın şu tarafta. Cihazın tasarımı oldukça hoş, güzel, fena değil. Burada güç ledi, güç ışığının takılı olduğunu gösteriyor. Bir de adaptörün şarj durumunu gösteren bir ışık var. Bir de uçak modunu aldığınız zaman bir led daha var. Uçak modu ledi. Böyle yakından göstereyim. Hani cihazın, e, güce bağlı olup olmadığını gösteren bir led.
Hemen onun yanında adaptörün dol, hani doluluk durumunu gösteren bir led. Yani doluysa yeşil yanar burası. Uçak modunu alıyorsanız bir led onun için koymuşlar. Bir de H D D'nin depolama cihazının çalışıp çalışmadığını gösteren bir led var. Bu da H D D'mizin çalışıp çalışmadığını gösteren ledimiz. Onun yanında şurada bir tırnak koymuşlar ki rahat şekilde açın. Yani şuradan tutup tırnağınızla. Bu ön tarafında başka bir şey yok. Diğer tarafına geçelim. Yine iki adet U S B'miz bulunmakta. Bir adet U S B üç nokta bir, diğeri de iki nokta sıfırdır muhtemelen. Ee, hem kulaklık hem de mikrofon için ayrı portlar koyulmuş. Yine havalandırma deliğimiz yine Kingston kilidi. Buradan biliyorsunuz mağazalarda kilitliyorlar cihazı. Arka tarafına geldiğimiz zaman ise şöyle sökelim. Bir adet adaptör girişimiz mevcut. Ee, bunun yanında Ethernet girişini, monitör bağlantılı H D M I ve mini H D M I girişlerine bakın şuraya mini H D M I, H D M I ve Ethernet, gigabit Ethernet portumuz bulunmakta. Bir adet de adaptör, e, girişi, güç girişimiz bulunmakta. Bunları da arkaya koymakla iyi etmişler. İki adet de yine havalandırma deliğimiz mevcut. Alt kısımda, e, her zaman Monster'ın kullandığı şöyle kalın ayakları bulunmakta. Bu benim hoşuma gidiyor. Şunlar ne kadar yüksek olursa, şuradaki çentikler kalın olursa o kadar iyi. Çünkü yüzey alanıyla teması o kadar şey yapıyor. Hani yapışmıyor ve buralardan hava alıyor. Bunun biliyorsunuz çift soğutma sistemi var. Zaten Monster'ların genelinde böyle. Bir adet şurada fanı var. Bir adet de burada fanı var. Arka fanlar da açık olması güzel olmuş. İçine biraz toz toplayabilir ama Monster'ın en sevdiğim özelliklerden bir tanesi şu. Adamlar atıyorum bir problem oldu. İçi pislikle doldu. Götürüyorsunuz, adamlar bakımını ücretsiz olarak yapıyor. Yani toz dolu diyelim. Monster mağazasına gidiyorsunuz. Kadıköy'de var. İstanbul'da iki bir yerde var diye biliyorum. Sadece Kadıköy'de herhalde. Oraya gidip bakımını ücretsiz olarak yaptırabilirsiniz. Cihazımızda güncel işlemci var. Ondan değindik. En güzel özelliklerinden bir tanesi. Tam bir oyun canavarı. Zaten açmadığı oyun olursa gelin diyorlar, bilgisayarınızı alacağız. Şu adaptörü de koymak için şöyle önden koyuyorsunuz. Şöyle bastırdığınız zaman tak oturuyor. Biz bunu ayrıca şarj edelim. Şöyle şarj olsun. Cihazımız. Ben Monster'ın cihazlarını beğeniyorum. Ee, işlemcisi Intel, e, ekran kartı Nvidia. Gerçekten ikisi uyumlu olarak çalışıyor. onuncu nesil e, işlemciler kullanılıyor. Burada da yine e, hem şeyden tasarruf var, güçten tasarruf var, hem de yeni bir sistem. Wi-Fi altı standardı var arkadaşlar bunda. E, Wi-Fi altı ne biliyorsunuz? Daha hızlı, e, herhangi bir şekilde yavaşlamalara takılmıyorsunuz. Wi-Fi altı sayesinde Wi-Fi'den bağlandığınız zaman bile ağda yüksek performanslar elde ediyorsunuz. Wi-Fi altı önemli arkadaşlar. E, D D R, G D D R altı bin altı yüz elli ekran kartımız var. dört gigabaytlık. on yedi nokta üç inçlik bir I P S panele sahip, ekran kartına, ekrana sahip. Yani cihaz görüntü kalitesi olarak da hani şu ekran var ya arkadaşlar, on yedi nokta üç güzel geniş bir ekranı var. Ve bu ekranda e, Her açıdan görüntüyü görebiliyorsunuz. Neden? Çünkü I P S bir panele sahip. Bunun görüş açısı e, yüz yetmiş derece. Kurşun kalem inceliğinde bir zaten bir ekranı var. Zaten kendileri de belirtmiş bunu. Ekran oldukça ince yani şu görmüş olduğunuz ekran epey bir ince. Şöyle F iki yapalım, BIOS'a girebiliyorsak BIOS'a girelim. Ee, onun dışında söyleyebileceğimiz neler var? Hani özelleştirilebilir bir cihaz. Yani kendiniz isterseniz RAM takviyesi yapabiliyorsunuz cihaza. Ee, ve iki ayrı depolama birimi var. Abra A yedi ile mesela ne yapabiliyorsunuz? Ee, farklı bir S S D vesaire takmak istediğiniz güç. Yani cihazınıza ekstra bir S S D veya harici depolama birimi takabiliyorsunuz. R G B klavyesi var. Bunun yanında ses sistemi olarak da e, Sound Blaster Cinema altı ile e, daha kaliteli sesler alabilirsiniz. E, cihazın ayrıntılı özelliklerini öğrenmek için yine kendi sitesinden linkini veririm. Bakarsınız arkadaşlar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Biz bu cihazı bu ekran boyutundan dolayı tercih ettik. Bir de fiyat olarak kampanyadaydı. O yüzden tercih ettik. Bütçemize göre aldık yani cihazı. Biz buna i yedi işlemci de koyabilirdik. bin altı yüz elli yerine bin altı yüz Ti de tercih edebilirdik ama bin altı yüz elli Ti'ye ve i yedi işlemciyi bütçemizden dolayı tercih edemedik. Bütçemiz kısa, yani bütçemiz biraz e, kısıtlıydı ama e, yine RAM ve S S D'den taviz vermek istemedik açıkçası.